Takograf uyumluluğu filo yöneticileri için karmaşık ve kapsamlı bir süreçtir. Sürücü kartlarından ve araçlardan alınan tüm takograf verilerinin takograf arşivinizde saklanması için periyodik olarak indirilmesi gerekir. İndirilen verilerin ise belirli periyotlarla TOBB'a yüklenmesi gerekir. Bu nedenle takograf arşiviniz eksiksiz olmalıdır ve şirket olarak sürücülerinizin olası ihlallerini kontrol etmeniz gerekmektedir. Kulağa çok fazla iş yükü gibi geliyor, değil mi? FleetGo'nun kapsamlı takografıyla takograf uyumluluğunuzda size yardımcı olan güvenilir ve son derece otomatik bir çözüme sahip olabilirsiniz. Takografınıza doğrudan bağlanarak hem araç verilerini hem de sürücü kartı verilerini FleetGO bulutuna yükleyen akıllı bir cihaz geliştirdik. FleetGO bulutunda tüm şifrelenmiş veriler depolanır ve düzenlenir. Ama hepsi bu kadar değil. Sadece dosyaları indirmek yeterli değildir. Çevrim içi bir bütünlük kontrolümüz var ve takograf verilerinizi analiz etmeniz için kapsamlı bir araç geliştirdik. Bu, canlı haritada ve raporlarda sürüş sürelerini izleyebileceğiniz anlamına gelir. Ayrıca FleetGO, sürücüleri eğitmenize ve yaptırım ve ceza riskini azaltmanıza yardımcı olmak için sürücü ihlallerini sizin için kontrol eder. Herhangi bir yardıma ihtiyacınız olursa FleetGO destek ekibi her zaman size yardımcı olmak için hazırdır. Kapsamlı takograf, takograf uyumluluğunu kolaylaştırır.